Yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine balığa gidiyoruz. Bu ara balık videoları arka arkaya geliyor. Ne kadar hızlı bir giriş yaptım ya videoya. Aslında bilgi de aldım. Balık yokmuş. Arkadaşlar alamıyorlarmış şu anda gideceğim merada. Ama ben yine de gidiyorum. Muhabbet olur. Çay içeriz. Bir şeyler olur ya. Muhabbet olsun değil mi? Hep balık tutacağız diye bir şey de yok. Arkadaşlar bu sefer oltamın makinesini unutmadım tabi. Makinasız balığa gitmiyoruz. Hedef balığımız istavrit yine. Çapari kullanacağız. Surf kamışımla birlikte çapari kullanarak istavrit almayı deneyeceğiz. Şimdi bir benzinimizi alalım şuradan da ondan sonra devam ederiz. Benzinimizi aldık. Girdik mi yine trafiğe? Hadi bakalım kaçabilecek miyiz? Hayır. Şuradan girsek, şuradan kıvrılsak. İşte. Hadi deneyelim bakalım neler olacak. Yani her zamanki hali zaten buranın. Burada trafik hiç eksik olmaz. Burayı bilen biliyor zaten. Buraya giremeyeceğim. Aa, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun gençler. Şuraya bir delik açmışlar. Lastiğin oraya girmesini istemiyorum. Ne şu delik onu anlamadım. Kenar delik açmışlar. Şimdi ön lastik boyutunda aşağı yukarı. Oraya girerse bizi mahveder. Neyse meramız zaten çok uzak değildi arkadaşlar. Uzun uzak bir mera olsa sohbet eşliğinde bir şeyler de yapayım diyeceğim. Çünkü sadece balık için izlemiyor arkadaşlar kanalımızı. Yani motosikleti seviyorlar. Meraya geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım ne var ne yok. Burada kalıp kalmayacağımıza karar veririz. Rastgele. Kemal abi ne yapıyorsun? Ne var ne yok abi? Var mı bir şey?
İyi, geldik balığa. Ufak tefek bir şeyler
Meramız burası arkadaşlar.
ama tadı tuzu yok.
Bunda biraz poşet içinde balık var. Yine sardalyalar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Açmayayım o zaman. Çay içelim ilk önce.
Çay içelim çay.
Tamam. Kemal abi şunu tutuver ya. Şuradan çayımızı çıkartalım.
Şekeri bol getirdin değil mi?
Tabii tabii. Şerbet yapacağım vaziyette getirdim.
Eşek gibi yatıyorsun bu saatte kalkıyorsun geliyorsun balığa.
Gün geç uyuduk abi.
Hı?
Gün geç uyuduk. Şekerleri sana getirdim.
Farkındayım, ben bunu cebime koyuyorum.
Evet.
<laughs>
Kaç tane atayım?
Yorum yok.
5 tane mi? Şaka değil, gerçek. 5 tane attım. Ah. Çay içmiyor ki sen, şerbet içiyorsun.
İçindeki ne? İçindeki ne?
Şerbet işte, ne olacak? Şerbet oldu, çay değil. Eyvallah. Afiyet olsun abi. Evet arkadaşlar, geldiğimden beri ilk defa balık aldım. İstavritler de çok iri. Evet, kovamızı getirelim. İstavritlerin maşallahı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı iri istavritler. Bakalım şimdi bir daha deneyeceğiz. Ben o kadar vazgeçmiştim ki kamerayı kapatmıştım artık. <laughs> Bakalım tekrar alabilecek miyiz? Balık yok tabii, seyrek. Atıyorum.
Tam dipten aldım ha.
İyi gel.
Ucu mu karıştı? Ne oldu bunun?
Güzel açıldı ya.
Oltanın ucu mu karıştı ya? Evet. Evet.
Tamam.
Evet. Biraz dipten kaldırdım var mı bir şey diye bakayım diye de. Yine ağır aslında bayağı da. Kurşunu yeni değiştirdim ya. Anlayamıyorum. Çekelim bakalım. Var gibi ya.
Bayağı var. Tam yüzük. Bak var. Geliyor.
Evet.
Güzel abi.
Açıkta balık.
Bir yüzük kurşun da bana ver de. Abanalım biraz.
Aynen abi.
Yüzük gibi de.
Oltamızı atalım. Aha devam. Balık bayağı ileride. Ve dipte.
Kendi çek oltayı. Oltayı.
Balık dipte arkadaşlar. Bakalım almaya devam edebileceğiz mi? Yoksa balık girdi mi? 35 gramdan 100 grama çıktım. Biraz daha ileriden çalışıyorum. Açık balık biraz. Aldım. Döktük mü ya? Gel.
Ne?
Bir tane geldi. Maşallah var ya. Değil mi? İstavrit bayağı iri. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İstavritler çok iyi.
Bir takım da gitti.
Tak başka takım ya. Tak takım. Hazır gelmeye başlamışken. Ha. Atıyorum.
Yeşil çaparı var mı sende?
Yeşil bakmam lazım abi.
Kurşun kopmuş baksana.
Evet.
Aldı mı?
Aldı.
Ulan balık kurtararsa bomba oldu. İleride vuruyor değil mi?
Açıktan alıyor.
Çapari kaç? 20 mi? 20 olmuş. 20.
Vallahi bunu bilmiyorum abi ya. Bunu ben yapmamıştım. Bu çaparıyı bilmiyorum. Eskilerin arasından aldım çünkü yeni takmadım. Bir tane de aldık. Aynen abi, onun içinde.
Bir boy büyüğü de geldi ya yakında.
Oğlum bunun bedeni çok güzelmiş lan.
Güzel mi çapari?
Güzel bedeni bunun da. Bu rahat rahat 125'te atar bu.
Bilmiyorum, onu Cengiz'den aldım ben ya.
Güzel bunun bedeni. Öbürleri gibi şimdilik gibi değil.
Her zaman iyi çıkmıyor. İki tane daha aldık. Akmaya başladı ya. Akmaya başladı su. Evet, geliyor.
Vay mayız.
Bu sefer aldık.
Tutmaya çalışıyor.
Güzel geliyor.
Ha.
Çok güzel balık geliyor. Şu biraz küçük gibi.
Gerçi daha önce de o boyda bir tane almışız. Hakkını helal etsin. Beylerbeyi'nde de güzel aldık ya spinde.
Ben de aldım. Orada da aldım. Burada da çok aldım. Adam 40 tane 50 parça aldı burada ya.
Maşallah. Ya burada rahat attıysanız daha.
Yok 25 kişi attık ya.
Beylerbeyi de öyleydi ya. Çok kalabalık.
25-30 kişi attık ya. Ben bir çaparileri düzelteyim. Ben de çapariler dolandı herhalde.
Ben aldım yine de.
Ben de aldım. Maşallah. Düşürdü bir.
Bir tane düştü mü? Yo, düşmemiş. Güzel istavrit gelmeye başladı.
Ben bir koparayım ya.
He?
Ben koparayım. Dur kanki.
Balığı örtemeden.
Geliyor galiba.
Balıklara
Bir şeyler var gibi.
Adem'i.
Çöpe möpe takılmadıysak.
Adem balıklara
O ne lan Adem?
He?
Az önce terse döndü. Zor.
Adem kovası geliyor. Balık kovası geliyor.
Var ya oğlum falan.
Abi kovan yok kovan. Aa. Adem hadi bakalım senden de aynı
Evet.
Yok kanki bir tane performans yok.
performans bekliyoruz.
Yüzlük taksana başkan ya ileri doğru.
Bütün boşluk yok ya. Baktım geçen hep kopartmışım. Kim kopart?
İsmail. Öyle atılmaz böyle atılır. Bir kopan.
Aldık arkadaşlar, bir şeyler daha geliyor.
Geliyor değil mi?
Var bir şeyler gibi. Bakalım.
Bir tane iri var. Bir tane olsun bizim olsun ya. Hop. Hayda. Şöyle attık mı kendine gelir diyeceğim. Gelmedi. Nasıl dönüyorsun arkadaş ya?
Ne oldu lan? Maşallah.
Tamamdır. Güzel istavrit. Şöyle anlaşılması açısından göstereyim.
Öyle gelecek bir 5-6-10 tane tamam da.
Ha, böyle. Güzel istavritler. Değil mi ya?
Avcunu dolduracak balık seni.
Neyi abi?
Avcunu dolduracak tuttum o balık.
Aynen öyle. Çok güzel balık geliyor.
Dipte mi aldın gene?
Dipte.
Bende bir şey yok. Beni
Çok güzel geliyor abi. Lüfer gibi geliyor maşallah.
Hadi maşallah.
Şu bir, şu iki. Gerisi nerede? 3.
Yeter.
Yeter. Niye böyle bu kadar ağır geldi?
Çok oynamış yani. Bir kere takıla takıla geliyor.
5.
Yok mu? Kurşunla alakalı olabilir ya.
4 dedik. 3 tane iri geldi. Ama devam.
Bir parayı yok bu Ha yok.
Ava devam.
Ha altın yüzüğü al.
Geliyor mu?
Bende yok ya.
Allah Allah.
Bende yok.
Yok mu abi çaparı?
Ama kullanıyor.
E tak.
Bizim var o kısmetsizlik. Olur böyle şeyler.
Ve batmıyor ya.
E tak yüzlük. Bak yine geliyor.
Gelsin.
Balığı astık.
Bir tane geliyor maşallah iyi geliyor abi.
Evet evet, istavritler çok iyi. Çok güzel istavrit.
Yani bu peş peşe gelmesi. Oo. Tamam.
Ya seyrek balık ama güzel. Boylar çok güzel yani.
Ondan büyük değil mi? Dur bakayım.
Bu en...
Çok büyük ya. Bu 125 bin.
Adem.
Lan.
Maşallah.
Bir tane de düşürdük şurada herhalde.
Balık bayağı irileşti ya.
Tam çekerken indi bir tanesi.
Ey maşallah.
Geçenkiler çok ufak. Tamam göster.
Evet arkadaşlar, avı bitirdim ben. Yani aşağı yukarı 1 kiloya yakın istavrit aldık. Yalnız istavritler çok iri. Şöyle göstereyim. Güzel istavritler başladı Boğaz'da. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyelim. Şöyle kullandığım kamışı da göstereyim. Spider. Makinamız Okuma raw2. Normal standart çapari kullandım. 100 gram kurşun. Dipten aldım balığı. Avı da böylece bitirmiş olalım. Arkadaşlar videoyu beğendiysek abone olup like atmayı unutmayalım. Bu tarz videolar gelecek. Biliyorum genelde kamp videoları atıyorum ben ama zaten kanalımızın açılma nedeni de kamp, motosiklet videoları ve gittiğimiz yerlerde balık tutarak size göstermek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.